Tıp zeyni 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 hanım.
Canım teyzeni zeni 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 hanım. Teyzeni zeni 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 canım.
Ni zeyni hanım. Bahçe beledi zeyni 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 hanım. Bahçede beyni zeyni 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 hanım.
Nihanım bahçenin dizine xeni zeni zeni hanım. Bahçenin dizine xeni zeni zeni canım.
Ni zeyni zeyni hanım. Yar vele berberi lo bila berberi. Yar vele şillanele bila şillane.
Şilane yar vela şilane le bela şilane yar vela şilane le bela şilane.
Şillane yar vele berberi lo bila berberi. Yar vele berberi lo bila berberi.
Berbeni yar vela berbeni lo bela berbeni yar vela berbeni lo bela berbeni.
La berberi yar vele şillane le bila şillane. Yar vele şillane le bila şillane.
Şilane yar vela şilane le bela şilane yar vela şilane le bela şilane.
Be be. Kağızman bağlarında telli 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 hanım. Kağızman bağlarında telli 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 hanım.
Canım kağızman bağlarında telli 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 canım. Kağızman bağlarında telli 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 canım.
Telli hanım gül açar dağlarında telli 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 hanım. Gül açar dağlarında telli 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 hanım.
Telli canım gül açar dağlarında telli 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 canım. Gül açar bağlarında telli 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 canım.
Li hanım daha çok diyecek telli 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 hanım. Daha çok söyleyeceğim telli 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 hanım.
Ni canım daha çok söyleyeceğim telli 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 canım. Daha çok söyleyeceğim telli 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 hanım.
Ne telli telli hanım. Geçti bu gençlik çağlar telli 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 hanım.
Vay vay.
Geçti bu gençlik çağlar telli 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 hanım.
Ni canım geçti geçti çağlarım telli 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 canım. Geçti geçti çağlarım telli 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 canım.
Telli telli hanım. İnce çayır ince çayır gel dizime dizime. İnce çayır ince çayır gel dizime dizime.
İnce çayır, ince çayır gel dizime dizime. İnce çayır, ince çayır gel dizime dizime.
Komşu kızı, komşu kızı gel sözüme sözüme. Komşu kızı, komşu kızı gel sözüme sözüme.
Sözüme. Komşu kızı, komşu kızı gel dizime sözüme. Komşu kızı, komşu kızı gel sözüme sözüme.
O suya giden, o suya giden sürmeli kız kimindir? O suya giden, o suya giden düğmeli kız kimindir?
İndir. O suya gider, bu suya gider, o düğmeli kimindir? O suya gider, bu suya gider, düğmeli kız kimindir?
Yan senindir, yan benimdir, kimindir? Yan senindir, yan benimdir, kimindir?
Ya senindir, ya benimdir, kimindir? Ya senindir, ya benimdir, kimindir? Ah le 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 dayı, vah le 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 dayı, garibe le dayı, bekası le dayı, ah le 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 dayı. Çeme kerse leme leme, çevike bazar dile cane serkeleme. Heval o gre tobu digo nave dilkete lave teşe. Mene digo nave dilkete yarimi Abdurrahman begeye. Ah le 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 daye, garibe le daye, bekası le daye, ah le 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 daye. Kağızman bağlarında yayılır koyun kuzu. Kağızman bağlarında yayılır koyun kuzu.
O kuzunun içinde yaktı birisi bizi. O kuzunun içinde yaktı birisi
bizi. O kuzunun içinde yaktı bizi birisi. O koyunun içinde yaktı bizi birisi.
Kağızmanın bağları ne güzeldir dağları. Kağızmanın bağları ne güzeldir dağları.
Kağızman bağlarında ne güzeldir dağları. Kağızman bağlarında ne güzeldir dağları.
Daha çok söylerdim geçti gençlik çağları. Daha çok söylerdim geçti gençlik çağları.
Çağları daha çok söylerdim geçti gençlik çağları. Daha çok söylerdim geçti gençlik çağları.
İşte türkülerimiz, işte şarkılarımız, işte şairlerimiz, işte şiirlerin odağı olan bir Kağızman'dayız. Böyle üç gün üç gece hem çalardı hem söylerdi, kadınlar da eşlik ederlerdi. Tadımız tuzumuz o zaman vardı diyeceğiz.
Kağızman şairlerin, şiirlerin odağı olan bir ilçemiz. Kağızman tarihiyle, kültürüyle, coğrafyasıyla e, aşıklara ortak olmuş bir ilçedeyiz. Özellikle düğünlerimize geldiğimiz zaman, hatta bahçelerimizde bağlık bahçelik olan ilçemizde yazın ilkbaharda ilk önce turnalar gelirdi. Hani Seyful Baykuş demişti ki turnalar, bölük bölük geçen gelen turnalar. Turnalar geldiği zaman ilkbaharın başlangıcıydı o zamanlar. Tabii ki e, düğün ve geleneklerimizde e, hani e, maniler dediğimiz, türküler dediğimiz, şiirler dediğimiz şey manilerde eşli olarak türkü söyler, üç gün üç gece oynarlarmış. Nasıl söylerlermiş? Çalgı yok. Birisi söyler, ikisi de döndürürmüş ve üç kişi de döndürürmüş. Hatta erkekler söylermiş, kadınlar eşlik edermiş. O türküleri döndürürlermiş ve halayları o şekilde yaparlarmış. Mesela Kağızman bağlarında durna bir hoş ötüyor. Kağızman bağlarında durna bir hoş ötüyor.
Ötüyor Kağızman bağlarında turna bir hoş ötüyor. Kağızman bağlarında turna bir hoş ötüyor.
Ötüyor. Ötme durnam sen ötme, yar buradan gitmiyor. Ötme durnam sen ötme, yar buradan gitmiyor.
Dan gitmiyor, ötme bülbülüm ötme, yar burada gitmiyor. Ötme bülbülüm ötme, yar burada gitmiyor.
Buradan gitmiyor.
Aklım lo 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 aklım lo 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 aklım lo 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 misyar oy. Gelgi digo bavo tahati bavi mekane digo kvarola bavi teyse gula berindare keseki khoda li khairatine her ser bavi te be bavo tahati ap imkane elm bavo aklım lo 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 elm lo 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 elm lo lo aklım lo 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 elm lo lo elm siyar oy. Korogada digo çeme kerse eleme leme ve yetim digo çevike bazda ser keleme digo hevalo gire metodu digo nave gada lav ke ete eçiye mene digo nave gada lav ke emela la la Abdullah bege oy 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 Aklım lo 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 elem lo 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 elem lo lo aklım lo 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 elem lo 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 elem lo lo elem siyar oy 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 Hoy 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 melaz ger Melazgir hoş melazgir cane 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 melazgir melazgir hoş melazgir cano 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 melazgir Melazgir hoş kelaye hay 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 melazgir kela kela vedaye cano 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 melazgir kela kela vedaye hay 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 melazgir melazgir hoş melazgir cano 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 melazgir kela kela vedaye cano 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 melazgir Melazgir hoş melazgir cano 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 melazgir kela kela nedaye cano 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 melazgir kela kela tedaye cano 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 melazgir.